Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Bugün ne yapacağız? Benim Katya'yı robot süpürge var ya, onu temizleyeceğiz. Onu temizliğini çekmemi isteyenler var, ondan temizleyeceğim. Normalde işte ben birkaç parçasını böyle kullandıkça temizliyorum. Şunu göstereyim. Hem kutu açılımını çekmiştim hem yerleri silişini çekmiştim. İlk videosuna soru soranlar olmuş. İşte silmeyi oda oda yaptırabiliyor muyuz diye ya da tek silme yapıyor mu diye. Tek silme yapıyor. Hatta bunun yer silme videosu var. Halı modunu kapatmadığınız zaman halıları varsayıyor. Rutin temizlikte sadece süpürüyor. Orada mesela ayarlama yapamıyorsunuz. Diğer türlü mesela silmek istediğiniz zaman özel temizlik diye bir şey var. Oradan yaptırabiliyorsunuz. Şimdi dediğim gibi bu parçaları temizleyeceğiz. Kapatmanız gerekiyor. <laughs> Kapatmazsanız ne oluyor biliyor musunuz? Yani şimdi buraya banyoya almak zorundayım bunu. Kapatmazsanız haritayı kendi kendine beş on dakika içinde yerinde olmadığı zaman siliyor haritasını. Sonra işte tekrar kurulum yapın diyor bilmem ne. Onları hiç aldırmayın. Kurulumu kendi kendine, haritasını kendi kendine buluyor. Şu an her tarafında saçlar var, görüyorum. Kızımın saçları şuralara dolanmış vaziyette. Yeni alanlar olmuş. Evinde Wi-Fi'si olmayanlar var sanıyorum. Normal kitapçığına baktım ben sizin için. Telefonunuzdan Wi-Fi'nin güçlü olduğu bir yerde bağlantıyı kurun diye söylüyor. Siz telefondan bağlanmak istediğiniz zaman sanıyorum kişisel diye bir şey var. Hani normal Wi-Fi olarak telefonu bağlayabiliyorsunuz. Sizin o şekilde denemeniz gerekiyor. Çünkü diğer türlü Wi-Fi olması gerekiyor bunun bağlantısı için. Hatta Wi-Fi'de ilk biz zorlanmıştık, bağlayamamıştık, bir şeyler olmuştu. Kapattık, açtık. Telefondan uygulamasının içinden bağla diyorsunuz. İşte Wi-Fi şifresini oradan giriyorsunuz. Yani gerçekten kitapçığına tek tek baktım bu videoya başlamadan önce. Wi-Fi güçlü olması gerekiyor diyor. Telefonun güçlü diyor çekmesi gerekiyor ki diyor bağlantı diyor kurulsun. İnşallah olur. Çünkü Wi-Fi istiyor bunda telefondan bağlanmak için. Oradan bağlantıyı kurduğunuz zaman sürekli böyle kullanabiliyorsunuz. Hadi bunu temizleyelim. Parçalarını çıkartacağız. Bu kuru bir yer olması gerekiyor. Bu sensörler, mansörler var. Hatta bu aksesuarlarının o programın içinde bakım durumu var. Bakım durumuna girdiği zaman nerelerin çok kirlendiğini zaten o size söylüyor. Veyahut da işte saç dolandığı zaman o ana fırçasına onu diyor mesela dönemiyorum diyor orada diyor hani bir şey diyor zorluyor beni, onları bile söylüyor yani merak etmeyin. Sadece bildirimlere, mesajlara girdiğiniz zaman işte ya da sesi açıksa söylüyor. Valla ben memnunum. Yani benim işimi fazlasıyla görüyor. Şimdi bunun yedi bin serisi ne çıkmış onun reklamını görüyorum. üç bin serisi bu. Benim işimi fazlasıyla görüyor. Yani fiyatı da kaç para oldu hiç bilmiyorum. Allah'ım artmıştır. Bunun fiyatı da artmıştır. En son alanlar kaç paraya aldınız? Vallahi merak ediyorum. Hiç de bakmadım fiyatına. Parçalarını bir güzel temizleyelim. Kuru bir yerde olması gerekiyor. Bu sensörlerinin ıslanmaması gerekiyormuş. Şöyle bir aparatı var kutusunun içinden çıkan.
Bu saçları kesiyor. Şurada keskin bir şey var. Şurada. O fırçasının üstündeki saçları bununla kesebilirsiniz. Bu da diğer yerleri temizliyor zaten. Kapalı durumda. Şimdi bunu ters çevireceğim ki aparatlarını çıkartabileyim sizlere. Şunu çıkartalım. Bunu diyor ki makinede yıkayabilirsiniz veyahut da diyor ılık suyla diyor yıkayabilirsiniz. Valla ben bunu videosunda da söyledim. Arap sabunuyla yıkıyorum. Normal ılık suyla yıkıyorum yapısı bozulmasın diye. Şunu şuradan çıkartıyorum. Bunu zaten sürekli takmıyorum ben halılardan ötürü. Şimdi bunu da yıkayalım. Şuraları çıkartalım. Bakın buralarda zaten kitapçığında göstermiyor sanıyorum bunları ya. Şuralardan mandallardan kaldırıyorsunuz. Buralar zaten toz içinde. Şunu mesela alıyorsunuz. Bakın saçlara. Şu saç kesme aparatı. Şöyle kesebiliyorsunuz şununla. Her tarafında var saçlar. Şöyle kesip kesip toplayabiliyorsunuz. Hatta şuralarına da giriyor. Oralarını da şimdi sileceğim. Makineyi kuru bezle diyor silin. Şu yanlara da giriyor saçlar. Ben onu daha önce de söylemiştim sizlere. Şuralara. Saçları aldık. Şunu çıkartacağız. Bu da çünkü saç ve bu yamuklukları sanıyorum ben bir yerde görmüştüm onu. Sıcak suyla düzeltiyorum onları. Sıcak su da alacağım. Çünkü zorluyor. Bakın bu burası da altı da saç topluyor. Bunlar da saç topluyor. Şimdi bunu ben yaptığım şekilde göstereceğim sizlere. Yani çoğunlukla kitapçığına baktım. Hani yanlış bir şey olmasın diye. Bu ayak sensörleri bazen saç toplayabiliyor. Tekerleklerin olduğu yerler. Oraları kontrol edebilirsiniz. Burada zaten pil yeri var. Orayı açmaya gerek yok. Şunu da şöyle koyalım. Şu bezi de şöyle koyalım. Yedek bezini hiç daha kullanmadım. Sadece bir bezini kullandım. Su haznesini buradan çıkartıyoruz. O buradan ters kaldı. Şöyle çıkarttık. Bakın şu iç kısımlar falan. Oralar da toz oluyor. Şu kısımlar. Çektiği yerler var ya. Oraları şimdi kuru bezle hemen aldıracağım. Hatta şununla bazı yerlerini aldıracağım. Şimdi bakın şurada su haznesi. Bunu sadece içine ılık su koyun diyor ve çalkalayın diyor. Yani bunu diyor sıcak suyla diyor yapmayın. Zarar verebilir diyor iç borusuna falan. Ondan dolayı sıcak suyla değil ılık suyla yaptım ben, nasıl talimat veriyorsa. Şurada mesela bakın bu filtreyi daha hiç yıkamadım. Çünkü yıkanacak bir şeye benzemiyor. Karton gibi geldi bana. Ama ısrarla kitapçığında yıkanabilir filtre diyor. Bunun da üç ile altı ay arasında bir değiştirilmesi gerekiyormuş. Ya ne gerek var? Bakın şuralarında da filtreler var. Buralarda toz içinde. Bunu yıkayacağız şimdi.
İçine bakın şuradan. Daha yeni süpürttürdüm. Bakın toz içinde. Sadece çöpleri boşalttım. Çünkü toz haznesi her zaman doluyor bunda. Bu filtreleri falan tıkandığı zaman ya da iyice kapandığı zaman filtrelerimi diyor temizle. Aklınızda bulunsun. Bakalım bunu ilk defa yıkayacağım. Şey gibi ya, bu keçe gibi bir şey. Yani şuraları karton gibi geldi. Hani klimaların içinde olan şeyler var ya. Israrla yıkanabilir dediği için bugün yıkayacağım onu. Ay, her tarafından toz dökülüyor. Şunu hemen şurada şöyle yapabildiğim yerlere şu fırçayla yapıyorum. Şu tekerleklerin oralarda da var. Şuralarda da var mesela, iç kısımlarda. Hemen şöyle silelim. Ters çevireceğim de o çöpler dökülsün diye. Temizlemezseniz ne oluyor biliyor musunuz? Performansı düşüyor. Yani güzel süpürmüyor. Düşünsenize şu saç dolu. Dolanmış dönemiyor. E, bu kısımlarına dolanmış dönemiyor. Nasıl süpürmesini bekleyebilirim ki? Yani bekleyemem. Evde bir de hani kedi, köpek gibi bir şey varsa onlar tüyleri zaten daha çok yoruyor makineyi. Bakın diyor ki sensör, şu sensörler var ya, bunları nemli bezle değil kuru bezle diyor. Şu sensörleri silin ki duvarlara çarpmasın. Şu kısımlarına. Çarpmış zaten. Kesin beyni yandı. O ara çarpmış bir yerlere şurası. Kesinlikle diyor ki buna deterjan, işte asetonla şu siyahlıklarını almak için rengini şey yapıyormuş, bozuyormuş. Normalde işte o karalığı ben ne yaparım? Giderim <laughs> parlatıcıyla çıkartırım, yaparım bir şey ama bunda ona yapamıyorum. Şurada şeyler var. Bunlara dikkat. Üstünde ben böyle yapıyorum. Çok şey ya, sanki böyle <laughs> temizlerken elinizde kalacakmış gibi her tarafa oynuyor ya. Şu tekerleklerin şuraları, sensörlerin. Oraları da siliyorum. Hemen hızlı hızlı göstereceğim böyle sizlere. Şimdi bunu temizleyip hemen kaldıracağım buradan ki ıslanmasın. Şurada da şarj istasyon yerine girme şeyi var ya, oraları da silin. <laughs> Geçen gün çıkartmış şarjdan bizim şeker. Allah'ım baktım makine yok. Gözükmüyor piyasada. Bir baktım ki bir odayı zor süpürdü. <laughs> Şarjdan çıkartmış onu, şarjını bitirmiş. Memlekete gitmiştik işte, sanıyorum gideceğimiz gün çıkarttı onu. dört beş gün yoktuk. Ondan dolayı şarjı bitmiş. E, o gün de süpürmedim tabii. Bunu bakın kaldırıyorum. Her tarafını sildim. İçini, dışını, şuralarını, şu kısımlarını. Şimdi diğer parçalara hemen gelelim. Bir kap alacağım. Hatta kap almadan önce şu var ya, şunu sıcak su alıp hemen şu yamukluğunu düzelteceğim. Kaynamış su döküyorum şuralarına. Çünkü bunlar böyle oluyor. Şöyle şöyle oluyor ya.
Ilık suya ayarlayayım ben. Her tarafta saç. Şimdi bakın sıcak suyu alıp hemen geliyorum. Bakın şöyle şimdi kaynamış suyu aldım. Elinizi yakmayın, dikkat edin. Şu plastik kısımlara döküyorum sadece. Bakın onlar nasıl düzeliyor hemen. Şöyle. Bu nasıl yamuk. Şöyle lavaboya yakın yapmam gerekiyor ki onları düzelttim. Gördüğünüz gibi bakın. Bir yerde gördüm sanıyorum ben bunu ya. Çünkü hiç demiyor. Kitapçığında sıcak su dökün diye. Buraları da düzelttik. Bu tamam. Şimdi bunları ben güneşte kurutmuyorum. Zaten güneşe koymayın diye bir şey de var. Sürekli yazıyor çarpı çarpı diye. Ben bunları serin havada her yerde hemen kuruyorlar zaten. Şunu bakın düzelttik. Gördüğünüz gibi. Şunun içine ılık su diyor. Bir de bunun su akıttığını söyleyenler var. Onu ben fark ettim. Şarjdan çıkarttığı zaman bir gün kedi olmuş. Şuralardan içinde su vardı. Hafif böyle bir iki damla gördüm. Ondan sonra şarjına oturttuğum zaman görmedim. Siz de onu bir kontrol edin. Hani şarj istasyonuna tam oturmadığı zaman buradan bu bir, iki, üç delik var şuralarda. Oralar kapalı değil. Oradan su akıtabiliyor. O zaman akıtıyor ama. Bunu diyor doldurun ve çalkalayın. Bir de ben bunun içine normal su koymuyorum. Arıtmadan ya da böyle hazır su gibi bir şey koyun. Çünkü kireçlenme yaparsa bu boru kısımları o zaman da mesela akıtma yapabilir. Uzun süredir kullanıyorsanız ona bakarsınız, dikkat edersiniz. Bunu da böyle diyor, boşaltın. Su bir de içinde sürekli tutmayın. Silmediğiniz zaman su bırakmayın diyor içinde kitapçık. Tamam. Bunları işte normal üstünden kurulayıp o şekilde kullanıyorum. Bunun kurumasına zaten gerek yok. Şunlar kuruması gerekiyor. Önemli olan şunlar çünkü. Bu filtreler buralarda olduğu için. Kabımı alayım şuraya da çok su gitmesin. Bir de kirli suya. Hiçbir şekilde deterjanı kabul etmiyor. Normalde bana kalsa ben bu filtrelerin buraları yumuşatıcıyla yaparım. Ama demek ki zararı oluyor ki. O yüzden her zaman söylemiş deterjan içine ne koyun ne de yıkayın diye. Temizlemesi basit aslında. Hemen yıkanıyor. Yani gördüğünüz gibi böyle tertemiz oluyor. Hiçbirinde toz kalmıyor. Sadece suyla da çıkıyor yani. Şunu şöyle koyalım. Gelelim şu fırçaya. İlk önce şöyle bir batırayım onu. Bunlar kurumadan takılmaması gerekiyor. Şu, şu filtre. Bu zaten silinir. Bu kuru olması gerekiyor.
En son bezi yıkayalım. İlk önce şu kirli suya batırıyorum. Bakın kirini alıyorum. Hani çok su gitmesin diye. Sonra duruluyorum işte. Çok su kullanmaya gerek yok bunda. Bunu ilk defa yıkıyorum. Sizinle beraber. Bakalım ne olacak. Şöyle yapalım. Hatta şu fırçayla şöyle yapayım biraz. Çok nazik olmak gerekiyor bunda. Anam çok hassas bir şey. Bunun hemen kuruması lazım sanki öyle. Ben bunu fırçayla temizledim sadece. Hı, ne oldu? Yıkadım. Tamam. Rengi zaten böyle bunun. Kirlenmiş bir şey olmuş mu? Niye deterjanla yıkayamıyoruz ki biz bunu? Şu suyu bir dökeyim. Bunlar tamam. Bunu ben alayım şu suyu döktüğüm kaba dışarı götüreceğim. Yani bu, bunu, bunu, şunu dışarı götürmeye gerek yok. Hani havalanması için sadece kurulama yeterli. Daha şöyle kurulayım hemen. Bunlar dışarıda duracak. Güneş almayan bir yerde, serin, esen bir yerde hemen kuruyor. Koku yapmaması için ona dikkat edin. Güneşe koyduğunuz zaman bu plastik kısımlar rengi gidebilir. Beyaz normal açık kısımların rengi gidebilir. Filtre güneşten zarar görebilir. Çünkü sıcaklık biraz fazla. Bakın böyle kurulayım bunları. Tamam bunlar. Cırt cırtlara yapışıyor. Bunlara dikkat. Şunu da kurulayalım. Bunu da götüreceğiz. Bu da kuruyacak. Şunları alalım buradan. Şu bezini yıkayalım. Bunu da normal işte şöyle ıslatırım sildikten sonra. Ya kalıp sabun ya da Arap sabunu. Çünkü mikrofiber yapıda bu. Makineye atarsanız deterjan daha çok bozar. O yüzden elime yapışmayacağı gibi onu da şöyle yapıp hemen kurutuyorum. Bu da çok çabuk kuruyor. Böyle Arap sabunuyla ya da kalıp sabunla yaptığınız zaman ıslak kalıyor ya bazen makinenin altında unutuyorum mesela silme yaptıktan sonra. Eğer sade suyla yıkadığınız zaman biraz koku yapıyor bu bez. O yüzden altında bırakmayın bunu. Yani silmeyi yaptırdıktan sonra altından bunu çıkartın, yıkayın.
Dediğim gibi daha birincisini kullanıyorum, daha ötekini kullanmadım. Bunu da havadar bir yerde kurutuyorum. Güneş almayan bir yerde. Yapısı bozulmasın diye. Bu da böyle oluyor. Gördüğünüz gibi Katya'mın temizliği böyle. Ama o filtreyi böyle yıkamayın ya. Boş verin. Ben iki üç defa o fırçasıyla yaptım. Şu fırçayla. Onunla yapın. Çok narin bir şey. Yemin ediyorum yıkarken elimde kalacak zannettim. Yani yok öyle bir şey. Boş verin ya, ona su değmesin. Siz onu temizlediğiniz zaman bile performansını arttırıyorsunuz. O dediğim gibi bakım durumundan o filtrenin şeyine bakarsınız. Tozlandığını gördükçe ya da kurutma makinesiyle ben havalandırıyordum içine. Tozları gitsin diye, hani o soğuk kısımları var ya, onunla yapın. Onunla da temizleniyor. Yani yıkamaya gerek yok aslında. Dediğim gibi kaç aydır ben de ilk defa yıkadım. Siz kurutma makinesiyle içini temizleyin. Olsun bitsin. Fırçayla da üstünden aldırın. Tamam. Öteki videoda emin olamadım parçalarının takılıp takılmadığını gösterdim mi göstermedim mi diye. Videonun sonuna koyacağım onu. Hızlandırılmış olarak takarım. Şu an parçalar kurumadığı için makineyi hala açmıyorum. Açtığım zaman çünkü tam malzemeleri yok ya. O zaman eksik parça olduğu zaman üzerinde o evle açıp kapatma tuşunda sürekli kırmızı yanıyor. Kırmızı yandığı zaman da beynini siliyordu sanıyorum. Öyle bir şeyler vardı. O yüzden kapalı tutacağım onu. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde. Umarım faydalı olur yani böyle isteyenler için. Ama dediğim gibi zaten kitapçığında ve o bakım durumunda tıkladığınız zaman nasıl temizlenmesi gerektiğini orada da söylüyor. Hani olur da görmeyenleriniz varsa uygulamanın içinden bakabilirsiniz. Bugünlük sanıyorum benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
All I want, all I want, me and you, been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you.